Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Evet, verandamız için e, ustamız gelip bize e, malzeme listesi yazdırmıştı biliyorsunuz. Önceki videomda paylaşmıştım. Şimdi onunla ilgili e, malzemeleri almaya gidiyoruz. E, birkaç yer ismi verdi bize ustamız. Gideceğiz, oradan malzeme için fiyat alacağız. Ve Allah nasip ederse Bismillah deyip artık verandamızı yaptırmaya başlayacağız inşallah.
İnşallah.
Çıktık bakalım. E, gittiğimiz yerlerden de yine size videolar paylaşacağım e, inşallah. Öyle, bugünkü videomuz e, Ereğli'nin çarşısı, e, gideceğimiz malzemeciler, bunlarla ilgili bir video. Ereğli nasıl bir yer merak edenler varsa eğer. Bazen yorumlarda soran arkadaşlar oluyor. Oralarda arsa var mı? Ben de işte e, büyük şehirdeyim, terk etmek istiyorum, köye yerleşmek istiyorum diyenler. Aslında burası çok köy gibi bir yer değil arkadaşlar. Bizim oturduğumuz mahalle e, biraz böyle bağ evlerinin olduğu bir mahalle olduğu için biz köy diyoruz. Normalde ilçeye yani arabayla beş dakika yürüseniz on beş yirmi dakikada gidilecek bir yer. Rahat rahat, yani yavaş yavaş geze geze yürüseniz yirmi dakikada gidilecek bir yer. Hem Ereğli hakkında biraz bilgi sahibi olun istiyorum. Buralara gelmek isteyen varsa, yaşadığı şehri terk etmek isteyen varsa. Mesela birçok depremzedemiz var burada. Ee, gerçekten e, Ereğli halkı onlara kucak açmış. E, evlerini açanlar olmuş. Ben hep görüyorum. İş sağlayanlar olmuş vesaire. Buralarda iş imkanı da var. Hani köyde nasıl geçiniriz, nasıl yaşarız diyenler için. Sadece hayvancılık, tarım yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi birazdan zaten videonun devamında göreceksiniz Ereğli'nin çarşısını da. Çok güzel, çok gelişmiş bir yer. A V M'si bile var yani. Ee, hepsini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu videomuz Ereğli'nin çarşısı ve malzemecimizle alakalı bir video olacak. Videonun devamında görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Evet, burası bizim mahallemizin çıkışı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep müstakil evler etrafta. Bağ evleri, bahçeli evler. Hep bu şekilde. Şimdi göreceksiniz birazdan hemen çarşıya giriş yapacağız. Her şeyi var. Bu üç harfli marketler var. Büyük marketler var. İşte bu e, züccaciye tarzı büyük, eskiden bir milyoncu diyorduk. Şimdi bir milyoncu diye bir şey <laughs> kalmadı tabii de. E, o tür yerler var. O tür mağazalar var. Buralarda da daha çok, bu mahallelerde daha çok böyle tarım işleriyle uğraşılıyor. Hayvancılık yapılıyor. Eskiden tarım daha fazlaydı. Şimdi hayvancılık daha çok olmuş.
Siz de böylece Ereğli'nin sokaklarını bir gezin istiyorum. E, memleketim çok güzel arkadaşlar gerçekten. Sakin, trafik yok. Yani her yere en fazla arabayla en fazla on beş dakikada ulaşabilirsiniz burada. Çarşının en uç köşesine bile aynen tren yolundan geçeceğiz şimdi.
Trenimiz var.
Mesela hızlı tren buradan geçiyor. Henüz buraya kadar gelmedi gerçi de Karaman'a kadar geldi. Ama geçecek yakında. Burası bizim e, hemzemin geçitimiz. Görüyorsunuz evler çok güzel. Hep bahçeli evler, müstakil evler. Doğal yaşamı seven arkadaşlar için çok güzel. Arsa soranlar oluyor arkadaşlar. Ee, tabii ki var, çok arsa var. Satılık da kiralık da var. Burada tarla bahçe kiralayabiliyorsunuz. Ama inanın e, fiyatları hakkında çok bir bilgimiz yok. Hayatım bak şurada da bir tane şeyci var.
Demir.
Demir doğramacı. Oraya da soralım. Bakın burası da çarşının artık girişi. Daha doğrusu merkezin girişi. Çarşıya biraz daha ileride gireceğiz. Görüyorsunuz sağda solda üç harfli marketlerden var. Hemen sağda mesela Ereğli Park yazıyordu. Orası böyle işte e, mutfak malzemeleri, plastik malzemeler alabileceğiniz böyle bir yer. Züccaciye ve plastik karışık bir yer. Bir şey olmaz değil mi? Sıcak şeyin üzerinden <laughs> geçiyoruz ya. Şu fayansçı mı burası?
Şurası inşaat malzemesi.
Hmm, şimdi verandamız için fayansa da ihtiyacımız olacak. Hemen bu yolun sağından devam edildiğinde yeni devlet hastanesi var. Çok güzel, büyük bir devlet hastanesi var. Bakın hemen şurada e, kültür merkezi var. Çok güzel. Hem düğün salonu var içinde, hem kültür merkezi aynı zamanda. Yani gördüğünüz gibi hiç de köy gibi değil. Biz hep köy diyoruz ama bizim yaşadığımız mahallede köy hayatı yaşanabildiği için öyle söylüyoruz. Aslında gayet gelişmiş bir yer. Ama bisküvi fabrikası açılmış mesela Ereğli'nin çıkışına doğru. Oralarda çalışılabilir. Birçok e, iş imkanı var aslında. Şimdi daha iyi göreceksiniz. Şu an çarşının e, daha sonlarına doğru, başlarına doğruyuz daha doğrusu bizim taraftan düşündüğünüzde. Görüyorsunuz yollar bomboş, trafik diye bir şey yok. Bu bile o kadar rahatlatıcı ki insan sırf bunun için bile <laughs> İstanbul'dan buraya gelebilir.
Mesela solda hemen bir tane market geçtik. Balmar diye bir yer. Orada Sodexo, Ticket vesaire onlar geçiyor. Ee, birkaç yer daha var aynen onun gibi. Kullanabiliyorsunuz. Burada İvriz diye çok güzel bir yer var arkadaşlar. Böyle dağların arasından su çıkıyor. Ee, çok güzel piknik mesire alanı. Orayı da daha önceki videolarımda paylaşmıştım. İzlemek isteyen olursa hemen yukarıya bırakayım ben kartını. Ee, oradan izleyebilirsiniz. Şimdi şu an bulunduğumuz yer Üçgöz Mahallesi. Burada evler genelde çok geniş. Öyle İstanbul'daki gibi bir artı bir küçücük küçücük yerler yok. Daireler genelde geniş. Balkonları var. Güzel geniş geniş balkonlar var. Artık İstanbul'da balkon diye bir şey kalmadı biliyorsunuz. Fransız balkon diye balkonları içeri alıp büyük bir cam yapılıyor. O kadar. Bir hava alacak yer bile yok. Çok sayıda veteriner var bu arkada, bu arada arkadaşlar. Tabii hayvancılıkla da uğraşıldığı için burada e, çok sayıda veteriner var. Hem e, evcil hayvan besleyenler için hem e, bahçesinde besleyen hayvancılık yapanlar için. Şu an bulunduğumuz sokak daha çok böyle tesisatçıların, nalburların e, bulunduğu bir sokak. Şu ağaçların arkasında bir tane camimiz var. Orası tarihi bir cami. Onunla ilgili de ayrı bir video e, yapmak istiyorum aslında. İçini vesaire gezip yapmak istiyorum. Vakit bulabilirsek inşallah. Burası da meydan arkadaşlar. Meydan camii var burada. Bunun etrafında genelde yayılmış çarşı. Yine bahçe malzemelerinin, nalburların olduğu bir yerdeyiz, bir sokaktayız. Elektrikçiler var. Pompa, motor vesaire. Buralarda kuyu motoru çok fazla var arkadaşlar. Bahçe sulama için.
Şuraya bırakalım.
Şurada bir tane seramikçi gördük arkadaşlar. Ucuz seramik, kuzucu. Kuzucu seramikmiş. <laughs> Bakalım bir e, görüşelim, bir fiyat alalım. Verandamız için bakalım ne diyecekler.
iki yüz seksen lira seramik sekiz yüz lira.
Yapıştırıcı Bak.
iki yüz elli, on bin sekiz yüz lira para.
Bak.
Tamam.
Şimdi
Tamam.
yerde şu malzemeyi koyacağım.
Demir doğru.
Göreceğim. Abi şurada.
Olmadı sorun, ona göre değerlendiririz.
Tamam. Arabayı almam lazım. Karşıda park edeceğim de.
Ne kadar oldu?
on bin sekiz yüz. Yok yok hayır.
İşçilik falan her şey dahil mi ne?
Yok.
Arkadaşlar buradan fiyatı aldık. Modellere de baktık. Ee, biraz daha fiyat araştırmak istiyoruz fayans için. Arkadaşlar şu an Ereğli'nin sanayi sitesindeyiz. Sanayinin içindeyiz şu anda.
Nerede var mıdır ya?
Ne var mıdır?
Boru, şey, profil.
Bilmem.
Ucuz saç varmış.
Nerede yazıyor? Ucuz saç. Fiyat alalım. Mozaik falan diyor burada.
Ne mozaiği?
Mozaik dediği fayans falan değil mi onlar?
Yok, aslında şey de olabilir. Çini de olabilir bize.
Olabilir. Fiyat alalım. Hangisi işimize gelirse onu yaptırırız.
Nerede orası?
Şurası Göçkum yazıyor bak karşımızda. Yani hem hurdacı hem metalci haliyle. İkisini bir arada yapıyorlar galiba. Arkadaşlar ustamız bize bir yer söyledi ama biz oraya giderken yine farklı yerleri görmek istiyoruz, araştırmak istiyoruz.
Şunu soralım bakalım.
Arkadaşlar şimdi bir yer bulduk. Ee, buraya bir fiyat soracağız. Ee, bir bilgi alacağız. Bakalım hayırlısı olsun hakkımızda. Arkadaşlar malzemelerimizi buradan almaya karar verdik. Fiyatları uygun geldi. Beyefendi çok da güzel ilgilendi bizimle. Şimdi malzemelerimizi aldık. Nakliye yapılacak. <laughs> Cipsi bakışa bak. Beğendin mi kızım Ereğli'yi? Yaşayabilir miyiz burada? Annesinin güzeli. Şimdi etli ekmek yiyeceğiz arkadaşlar inşallah. Etli ekmekçi arıyoruz. Biz de çok uzun yıllardır gelmediğimiz için, gerçi eşim ikinci gelişi. Ben de dediğim gibi hep söylüyorum, yirmi beş yıl sonra geldiğim için çoğu yeri unutmuşuz. Değişmiş, yirmi beş yılda neler değişmiş yani. Şimdi şöyle güzel etli ekmek yiyebileceğimiz bir yer arıyoruz. Çünkü Konya'nın etli ekmeği meşhur biliyorsunuz. Güzel bir yer bulacağız, yiyeceğiz inşallah. Evet, bir yerde bulduk arkadaşlar. Şimdi oraya geçip orada yiyeceğiz.
Arkadaşlar burada hazır hazır sıcak sıcak yapıyorlar. Hemen siparişinizi veriyorsunuz. Etli ekmek var, Mevlana var. Hemen tazecik sıcacık yapıyorlar ve afiyetle yiyorsunuz. Burada birkaç yer vardı. Ee, arabamızı buraya yakın park ettik diye buraya girdik. Bilmiyoruz lezzeti nasıl. Ee, yedikten sonra e, tabii ki onu da sizinle paylaşacağım nasıl olduğunu. Evet, etli ekmeklerimiz geldi arkadaşlar. Gayet lezzetli görünüyor. Çok da çabucak geldi. Zaten aile yeri burası. Ee, birlikte çalışıyorlar aile olarak. Arkadaşlar biz etli ekmeğimizi yedik. Çok da beğendik. Gayet güzeldi. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi buradan fayanslarımıza bakmaya gideceğiz. Demirleri aldığımız arkadaş bizi bir fayansçıya yönlendirdi. Arkadaşlar burada defolu fayanslar var. Bu fayansları e, defol kısımlarını kesip hazırlayıp size veriyorlarmış. Fiyatları çok uygunmuş. Şimdi buradan fiyat alacağız. Modellerin hepsi çok güzel. Hepsi birbirinden şık. Ne seçeceğimizi bilemiyorum. İnanın karar veremiyorum şu an.
Gereken önce. yirmi iki metre yeter. Zaten şu büyükleri fazla kalın yapmaya gerek yok.
Evet.
Bak şu arkadaş şunu gösterdim. Şu bir.
Aa, şu çok güzel.
Ama biraz daha şey sert.
O diğerine göre daha şey.
Hı hı.
Temizlemesi nasıl olur ki bunun?
Zor olur ya.
Biraz öyle geldi bana.
Ama güzel.
Ama çok güzelmiş.
Bir de şu ürün var. Bunu tercih ederseniz.
Mermer desenli, evet.
Şu mu? Bu da çok güzel. Evet, fayanslarımızı beğendik, demirlerimizi aldık, bütün çinkolarımızı, bütün malzemelerimizi aldık arkadaşlar. Nakliyesini de hemen göndereceğiz dediler iki saat içinde. Şaşırdık tabii. İstanbul'dan alışık değiliz bir şey alınca hemen böyle teslim edilmesine. O yüzden biz de şimdi, e, evimize geçiyoruz. E, nakliyenin gelmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar aldığımız malzemeler geldi. E, zaten demişlerdi birkaç saat içinde göndeririz. Sağ olsunlar hemencecik gönderdiler. Evet, verandamızın yapım aşamaları bir sonraki videomuzda arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.